Ukrayna'da iki bin on dört yılında düşürülen Malezya uçağına ilişkin Hollanda Araştırma Komisyonu tarafından yürütülen soruşturmanın sonuçları Rusya'yı hayal kırıklığına uğrattı.
Хакерство.
Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova soruşturmayı önyargılı ve politik olarak nitelendirdi. Ortak soruşturma ekibi tarafından hazırlanan raporda Malezya Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi yolcu uçağının Rus yapımı bir BUK füzesi tarafından düşürüldüğü açıklanmıştı.
Лианозовского.
BUK füzelerinin üreticisi olan Rus Almaz-Antey şirketi bu raporun gerçeği yansıtmadığını savunuyor.
В ходе презентации, проведенной,
Bugünkü sunum sırasında gösterilenler arasında gerçek teknik kanıt neredeyse yoktu.
вопросы касаемо технического расследования. Оно было опущено.
Bu soru işaretlerine yer verilmedi ve biz Almaz-Antey olarak bunun gerçeği yansıtmadığına inanıyoruz.
Представители концерна это сделано не совсем верно. Дальше
Ukrayna Dışişleri Bakanlığı ise ortak soruşturma ekibinin hazırladığı raporun uçağın vurulmasında Rusya'nın sorumluluğunun bulunduğunu gösterdiğini belirtiyor.
двигались вдоль левого борта. Ожидаемых повреждений по версии голландских специалистов, то есть это тот